Ve Ermenistan bölgede sivillere hedef almaya devam ediyor. Maalesef bugüne kadar aralarında çocukların da olduğu birçok Azeri vatandaşı hayatını kaybetti, şehit oldu. Onlarcası da yaralandı. Tabii Ermenistan sivilleri katlediyor. Ona destek çıkanlardan birisi de Suriye'de binlerce sivili katleden katil Esad'tı. Esad bölgede hem cephe hattına PKK'lı teröristleri sürmesi yetmezmiş gibi Türkiye hakkında da skandal bir açıklama yaptı ve Türkiye'nin bölgede kışkırtıcı rol oynadığını söyledi. Suriye'de binlerce sivili katleden Esad rejimi Karabağ krizi için Türkiye'ye hedef gösterdi. İşgalci Ermenistan'a PKK'lı teröristlerle destek veren rejim, Ankara'nın bölgede gerilimi tırmandırdığını iddia etti.
العادة لقاء موسع.
Azerbaycan ordusunun Ermeni işgali altındaki Dağlık Karabağ'da kararlı ilerleyişi sürüyor. Türkiye karşıtı şer ortakları ise bu haklı davaya gölge düşürmek için her yola başvuruyor. Azerbaycan'ın yıllardır süregelen işgale dur demesinden rahatsız olanlardan biri de Esad rejimi. Rus basınına skandal açıklamalarda bulunan Esad, Karabağ'da devam eden çatışmalardan Ankara yönetimini sorumlu tuttu. Cephe hattına eli kanlı teröristleri sevk eden Suriyeli lider, Türkiye için kışkırtıcı taraf ifadesini kullandı. Öte yandan Esad'ın Türkiye'yi karalamaya yönelik asılsız açıklamaları uluslararası basında tepkilerin odağı oldu.